Hep böyle bir şey vardır ya. Ben de tez çalışmak isteyen lisans, lisansüstü öğrenciler ilk geldiklerinde ilk yaptığım şey onlara bu şeyde organize işlerin birincisinde Cem Yılmaz'ın bir sahnesi var. Dayak nedir, niçin yenir sahnesi. Onu izletiyorum. Orada diyor yani şimdi kafanızda diyor iki tane çok temel soru var. Şimdi bir tez öğrencisinin de bir sosyolojik araştırma yapan kişinin de kafasında iki tane çok temel soru var. Sosyoloji nedir? Niçin yapılır? Yani bu bir ontolojik ve epistemolojik bir sorudur aynı zamanda. Bir aksiyolojik sorudur aynı zamanda. Yani biz ne yapıyoruz, niçin yapıyoruz? Bunu biraz netleştirmek gerektiği kanaatindeyim. Formel olarak tabii ki belli aslında bunların ne olduğu ve niçin yapıldığı. Yani niçin işte sosyolojide lisansüstü çalışma yapıyoruz? Aslında en şey cevabı değil mi? Kariyer yapıyoruz yani. Mesleğimizde ilerlemek istiyoruz. Bir iş sahibi olmak istiyoruz. Bazılarımız buna biraz fantastik cevaplar verebilir. Merakımı gidermek istiyorum. İşte yeni şeyler öğrenmek istiyorum diyebilir. Bunlar mutlaka var. Ama bunlar bence bireysel, motivasyonel cevaplar. Sosyoloji gibi toplumun kendisiyle, olgularla ilgilenen bir bilimin bu cevaplarla yetinmemesi gerekir. Yani bireyin motivasyonları, bireyin hedefleri, çabaları mutlaka çok kıymetlidir. Ama sosyoloji gibi toplumsal olgularla ilgilenen bir bilimin bu soruya vermesi gereken cevabında toplumsal olması gerektiğini düşünüyorum. Durkheim'den beri biz sosyologlar bunu öğrendik. Yani toplumsal bir mesele toplumsal olgularla açıklanabilir. Yani ben işte niye yüksek lisans yapıyorum? Bunu bir tarihçi kişisel merakımı gidermek için yapıyorum diyebilir ama bir sosyolog olarak onun sosyal bir olguyla ilişkilendirerek, meslekle, kariyerle, kimlikle, sosyal konumla ilişkilendirerek cevap vermek zorundayız. Böyle bakarız biz sosyologlar hadiseye. Yani bizim için hep arka planda işleyen sosyal süreçler vardır, sosyal meseleler vardır. Sosyoloji nedir ve niçin yapılır sorusuna da böyle cevap vermek zorundayız. Sosyolojik bir cevap vermek zorundayız. Çok kitabi tanım vardır. Sosyoloji nedir diye. İşte en meşhuru biliyorsunuz hep bütün giriş kitaplarında tekrarlanan C. Wright Mills'in tanımı. Ki bana göre yani meşhur olmayı hak edecek kadar güzel bir tanım. C. Wright Mills her zaman torpil geçiyor biliyorsunuz. Onun o sosyolojiyi kendi şahsında dışsallaştırması, örneklemesi çok hoşuma gidiyor. Sosyoloji onun için sadece bir bilgi değil. Bourdieu da aynı şekilde mesela çağdaş sosyologlar içerisinde.
Yani sosyoloji neyse Bourdieu da o. Sosyoloji neyse Mills de o. Bazı sosyologlar öyle değil. Mesela Parsons çok öyle değil yani. Mills'in tanımı çok güzel. Nasıldı? Var mı hatırlayan?
Özelin içinde genel, genelin içinde özel.
Evet, Sedat çok güzel şey yaptı. Sosyoloji özeldeki geneli ve geneldeki özeli bulma bilimidir diyordu Mills. Basit ve çok kolay olduğu için de çok kullanılan bir tanım ama bence çok oyrumlu, çok detaylı, katmanlı bir tanım. Yani o tekil bir örnekteki toplumsal vakayı, tekil bir örnekteki toplumsal süreçleri görebilmeyi sağlıyor sosyoloji bizim için. Yani bir kadından hareketle kadınları, bir erkekten hareketle erkekleri, bir işçiden hareketle işçileri anlayabiliriz. Belki açıklayamayabiliriz ama anlayabiliriz. Bütün o işçilerden hareketle bir işçiyi, bütün o kadınlardan hareketle bir kadını, kadınlık mefhumundan hareketle davranışı, tutumu, işçilik mefhumundan hareketle davranışı, tutumu anlayabilmeyi mümkün kılan bir bilim. Sihirli bir şey yani. Aslında var olan ile yani bugün elimizde var olan gözlemlenebilir tekil örnek ile bu örneklerin büyük makro planda bileşiminden oluşan örüntüyü birbirine bağlama sanatı sosyoloji. Bu yüzden de aslında tekil örneklerle görünenle yetinmeyip biraz o görünenin bize neyi gösterdiğini, neyi ima ettiğini, neyi çözdüğünü, neyi açığa çıkarttığını da anlamaya götürmesi gerekiyor.